Geride bıraktığımız hafta birbirinden renkli sanat ve kültür organizasyonları düzenlendi. Açılışlar, davetler ve çok özel etkinliklerde bir araya gelen iş, siyaset ve cemiyet hayatının ünlü isimlerinin yer aldığı haftanın sanat etkinliklerinden derlediğimiz haber turumuza, programımıza devam ediyoruz.
Osmanlı'dan Avrupa'ya sanat yolculuğu.
Fevkalade zor bir projeydi çünkü kapsamı çok geniş.
Çok beğenince bunu kitap yapalım dedik.
Art Bosphorus Çağdaş Sanat Fuarı'na renkli açılış.
Plaketini takdim etmekten gerçekten onur duydum.
İstedik ki sanatçılarımız hayallerini çizgilerle ve formlarla ifade etsinler.
İş ve siyaset hayatının sanatsever temsilcileri geride bıraktığımız hafta düzenlenen birçok sanat etkinliğinde bir aradaydı. Haftanın ilk etkinliği Osmanlı dönemi hakkında hazırlanan Osmanlı Kültürünün Avrupa'daki Yansımaları 1453-1699 isimli kitabın tanıtım etkinliğiydi. Ünlü sanat tarihçisi Nurhan Atasoy ve Lale Uluç'un birlikte hazırladıkları kitap sanatseverlerin ilgi gösterdiği bir davetle tanıtıldı.
Bu kitap zannediyorum Türkiye açısından da çok önemli bir kitap haline geldi. Çünkü unutulmuş birçok şeyi biz öne aldık. Osmanlı kültürünün Avrupa'ya ne kadar çok etki yapmış olduğunu biz unutmuşuz, Avrupalı unutmuş. Biz bunları beriye çektik ve çok güzel görsellerle anlatmaya çalıştık. Fevkalade zor bir projeydi çünkü kapsamı çok geniş.
Çok eskiden beri tanışıyoruz tabii ki. Yani birlikte bir şey yazınca onu da çok beğenince bunu kitap yapalım dedik.
Yazarlarının 20 ayrı ülke dolaşarak Osmanlı tarihi hakkında bilgi, belge ve fotoğraf toplayarak hazırladıkları bu özel kitabın tanıtım davetine Amerika İstanbul Başkonsolosu Scott Kilner, eşi John Kilner, iş dünyasının başarılı ismi Zafer Yıldırım ve Ömer Ayşegül Dinçkök çifti katılımlarıyla destek vermişlerdi. Çiğdem Simavi, Lerzan Boyner ve Alev Halis Komili çifti tanıtıma katılarak kitabı ilgiyle incelediler.
Reyhan Aydın Harezi, Nurcan Turgay Artam çiftleri, Linda Kuyumcuyan, Serdar Gülgün ve Ferhunde Verdi, tarihe ışık tutan kitap tanıtımının konukları arasındaydı. Haftanın bir diğer sanat etkinliği, Kültür ve Turizm Bakanı Ertuğrul Günay'ın katılımıyla gerçekleştirilen Art Bosphorus Çağdaş Sanat Fuarı'nın açılışıydı. Bakan Günay, fuar kapsamında yılın sanatçısı seçilen ressam Devrim Erbil'e bir plaket vererek teşekkür etti.
Bu yıl fuarda onur konuğu olarak Devrim Bey'i yılın sanatçısı olarak seçmişler. Benim de çok sevdiğim bir hocamızdır. Burada bulunmaktan ve plaketini takdim etmekten gerçekten onur duydum.
Batu Aksoy ve kuzenleri Sinem Osman Aksoy çifti, Murat Aksu, Halil Akdeniz ve Yahşi Baraz, bu yıl beşincisi düzenlenen fuarın açılış davetine katılan isimler arasındaydı. Çizgiler, formlar, hayaller konseptiyle Haliç Kongre Merkezi'nde sanatseverlerle buluşan fuarın diğer davetlileri arasında Berrak Barut, İnci Aksoy, Özlem Alıcı ve usta oyuncu Yıldız Kenter de vardı. Fuar 35 ayrı galeriye ve 300 sanatçının eserlerine ev sahipliği yapacak.
300 sanatçı davet ettik 20 ülkeden. Bu bizim için çok gurur verici bir durum. Bu senenin konsepti çizgiler, formlar, hayaller olarak belirledik. İstedik ki sanatçılarımız hayallerini çizgilerle ve formlarla ifade etsinler.
Haftanın son etkinliği ise minyatür ve performans sanatçısı Günseli Kato'nun Minyatür Ayaklanması adını verdiği sergiydi. Adres İstanbul'da sanatseverlerle buluşan sergide Günseli Kato tek başına açtığı sergilerin aksine bu kez mimar İsmail Öklügil'le çalışmayı tercih etmiş.
Benim 1,5 senelik çalışmamın ürünleri bunlar. Ben birkaç konsept üzerinde çalışıyorum ve daha da devam ediyor. Bunun adı, esas adı minyatür ayaklanması.
Minyatür ayaklanması konusu olunca tabii ki iki boyutlu olan çizgisel tavrın minyatürü de biz onu üç boyutlu yaşamın bir parçası haline getiriyoruz. Minyatürler ayaklanıyor. İki boyuttan üç boyuta çıktı. Zaten ayaklandı.